Yaklaşan 2023 yılı ile birlikte memur ve emeklilerin gözü yeni yıl zammında. Her ay açıklanan enflasyon rakamları ile birlikte Ocak ayı memur zammı rakamları da netleşmeye başladı. Son açıklanan TÜİK Eylül ayı enflasyon rakamlarına göre tüketici enflasyonu yıllık bazda %83,45 oldu. Memur maaşları enflasyon oranına göre yılda iki kez zamlanıyor. En düşük memur emekli maaşı %30 artış olursa 6.078 liradan 7.901 liraya yükselmiş olacak. Memurlarımızın ve emeklilerimizin %30 ila 35'lik enflasyon farkı alması söz konusudur. SSK ve Bağkur emeklileri son 6 aylık enflasyon oranında artış alıyorlar. Buna göre Ocak ayında belli olacak 6 aylık enflasyon oranı kaç çıkarsa SSK Ev Bağkur emeklileri o oranda artış alacak. Memur ve memur emeklisi dört gözle 2023 yılında yapılacak zam oranını bekliyor. Memurlar ve memur emeklileri ise toplu sözleşmeye göre artış alıyor. Buna göre 2023 toplu sözleşme artışları %8 artı 6 olarak belirlendi. Bu durumda Ocak ayında memurlar ve memur emeklileri %8 oranında toplu sözleşme artışı alacaklar. Buna ilaveten oluşacak 6 aylık enflasyona göre de fark alacaklar. En düşük memur maaşı %30 artış olursa 9.105 liradan 11.836 liraya yükselmiş olacak. SSK Bağkur maaşlarına ek zam olarak verilecek tutarlardan sonra en düşük SSK Bağkur emeklisinin maaşı 9.000 TL olması beklenirken, her Temmuz ayında emekli SSK Bağkur emeklisine iyileştirme zammı yapılmaya devam edecek. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.